Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni videoyla da karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün Stu'yu gördüğümüz anda videoyu bitiriyoruz. Bu arada arkadaşlar böyle videoları seri halinde yapmayı düşünüyorum. Devamını istiyorsanız mutlaka sizden doksan doksan beş like bekliyorum. Yeni karakterler eklendikçe devamını getireceğim. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Videoyu uzatmak için sürekli maça girdin diye şu şekilde en son maçımız on sekiz saat önce. Evet arkadaşlar, maçımız başladı. Bu arada arkadaşlar açıklamada Discord sunucumuz var. Discord'a da gelmeyi unutmayın. Şurada bir Bibi var. Bibi'ye bulaşmak istemiyorum ama biraz da vuracağım yani. Bibi bir dakika. Tamam neyse, ben hiç Bibi'ye bulaşmayayım çünkü Bibi beni kesebilir. Neyse şuradaki kutuyu alacağım. Bibi bulaşma. Terbiyesizlik yapma Bibi, git buradan. Bir dakika Bibi, Bibi, Bibi bir dakika. Ya tüh ya, Bibi kesemedim. Neyse sorun yok. Oha güzel. Herhalde bu maç Stu'yu görmeyeceğiz. Şu ana kadar beni Stu'yu görmedim. Şurada bir yükler var. Onu, o yükleri alırsak çok iyi olur. Shelly darlama, Shelly gelme. Shelly gelme bir dakika Shelly. Shelly terbiyesizsin Shelly, bir dakika Shelly git buradan. Shelly git buradan. Bak seni cidden keserim. Evet arkadaşlar, bu maç hiçbir şekilde Stu'yu görmedik. Hemen ikinci maçımıza da geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci maça da Shelly ile girdik. Hemen şuradaki kutuyu kıralım. Şurada Bull varmış. Bu Bull'den biraz ulti kasmak istiyorum. Bull bir gelsene ya. Bull bir an var ya, Edgar'ı Stu sandım, biraz korktum. Edgar bir gel ya. Edgar seni bir keselim. Neyse sorun yok. Tamam kesmeyelim Edgar, pardon. Neyse ben çok saldırgan davranmayacağım. Hemen şuradaki kutuyu kıralım, biraz yük kasalım çünkü. Bu arada arkadaşlar girdiğim Shelly full. on seviye Shelly ile girdim maça. Şurada bir Pam var. Pam bir dakika, Pam canı çok az, Pam bir dakika. Neyse Pam'ı kesemedik, sorun yok. Biraz ultimi kasayım bari. Öldürmek niyetim değil. Biraz ulti kasalım. Oğlum direkt öldürmeyin. Dur bak, şu kutu benim. Ayıp yav. Terbiyesiz. Bak hemen dızlamaya çalıştı. Terbiyesiz adam. Güzel güzel. Vurma. Bir dakika. Mike vurma Mike. Mike vurma. Lütfen vurma. Terbiyesiz Mike. Bir dakika oğlum var ya. Helal. Çok güzel kaçtım ya. Helal olsun sana. Mike seni öldürmeyeceğim. Şurada bir yük var. Şuradaki yükü almayacağım. Gerek yok çünkü. Bir dakika, bir ultimizi doldursak bu maç win olabilir. Şu hemen şuradaki çalılara bakalım. Bu arada arkadaşlar herhalde bu maçta Stu'yu görmeyeceğiz.
Bul gel bir ulti kasayım Bul, bir dakika. Güzel, ultimizi kastık Bull'den. Bul amca bir dakika, Bul amca sakin ol Bul. Bul abi dur. Bul abi bak üzerime rushlama cidden, bak işini bitiririm. Bul bak bir dakika dur, sakin ol. Köşeye falan saklamadın. Bir dakika Allah. Güzel. Artı dokuz kupa. Bu maçta hiçbir şekilde Stu'yu görmedik. Hemen üçüncü maçımıza da geçelim. Bu arada arkadaşlar şu şekilde savaş günlüğünü de göstereyim. Şu şekilde gördüğünüz gibi iki maç boyunca hiçbir şekilde Stu'yu görmemişiz. Evet arkadaşlar ikinci maçımız da başladı. Muhtemelen bu maç Stu'yu göreceğiz. Çünkü düşük rütbeli bir karakterle maça girdim. Neyse çok da önemli değil. Şuradaki kutuyu kırdık. Byron bir dakika. Byron seni kesebilir miyim Byron?